Kurbanlar kesildi, paylar dağıtıldı. Kurban Bayramı tüm neşesiyle sürerken sıra hazırlanan etlerin pişirilmesine geldi. Bu noktada dikkat edilmesi gerekenleri Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi diyetisyeni Sevil Ülger anlattı. Ülger, ızgara yapılırken dikkatli olmak gerektiğini belirtti.
Özellikle ızgara yöntemi kullanılırken eğer doğru pişirme teknikleri kullanmazsak orada karsinojen maddeler ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla bu karsinojen maddelerin ortaya çıkmaması için etle ateş arasındaki mesafenin çok yakın olmasını istemiyoruz biz. Arasında ortalama bir 10 santim kadar bir mesafe olması gerekmektedir. Özellikle bunlara dikkat etmemiz gerekmektedir.
Ülger, bir kişinin tüketmesi gereken günlük et miktarına ilişkin bilgi verdi.
Günlük tüketilen et miktarı tabii ki de bireyden bireye göre değişmektedir. Ama biz ortalama 100-150 gram kadar kırmızı et tüketilmesini uygun görüyoruz. Ama tabii bu hani çok genel bir bilgi olur. Bireylerin yine kronik rahatsızlıklarına göre, kilolarına göre ya da erkek ya da bayan olmasına göre bu miktar değişebilir. Ama ortalama 100-150 gram kadar günlük et tüketimi uygundur diyebiliriz.
Ülger, sağlık sorunu olan vatandaşlar için sakatatlardan uzak durulmasını önerdi.
Sakatatlara baktığımızda kolesterol oranları çok yüksek. Yani dolayısıyla biz hele ki bireylerin herhangi bir kronik problemleri varsa bu dönemde bunlara tüketilmesini kesinlikle önermiyoruz. Bu özellikle işte karaciğer, işkembe, kelle, paça tarzı şeylerin yağ oranları çok yüksek. Dolayısıyla eğer herhangi bir probleminiz yoksa, hani bayram günü de olduğu için belki çok az tadımlık, yine kızartma kavurma yöntemleri değil de mesela bir karaciğer tüketilecekse bol sebzeyle yapılmış bir sote şeklinde porsiyon kontrolünü sağlayarak tüketebiliriz.